Minecraft'ı Call of Duty'ye çeviren oyun modu Timeless and Classic Zero. Bu oyun modunda tabanca, otomatik tüfek, pompalı, roket atar ve minigun gibi silahlar bulunuyor. Peki ya bu modda End adasına gidip Ender Dragon'u yenebilir miyim? Hadi birlikte görelim. Yani oyunun başında kendime silah alayım dedim. Yani işime yarar. Bu modda bizi neler bekliyor? Hemen bir taş devrine geçelim. Şimdi bize yemek de lazım. Lan vuramadım, <laughs> neyse. Şuradan biraz yemek alayım. Merhaba domuzcuk. Umarım yakınlarda bir köy vardır da çok iyi yarar. Ama öncelikle bir madene giriş yapayım. Bakalım madende neler var. Bize baya bir e, bakır ve demir lazım. Hem de baya. Aa, ilk kez de silah denemiş oldum. Cidden de güzel sıktı. Şuraya hemen e, demirlerimizi pişirelim ki Hmm, gel sen buraya. Öncelikle bize bir demir, demir cephane kutusu lazım. Bize üç tane bakır lazım. Mühimmat masası. Şimdi bununla birlikte kendimize mermi yapabiliyoruz. Ee, şimdi ilk hangi mermileri yapmamız lazım? Benimki hangi, kaç mermi, hangisi? dokuz milimetre. O zaman kendime bayağı bir dokuz milimetre mermim lazım. Bize on bakır ve e, bayağı bir şey lazımmış. Barut. Kendimize silah da yapmamız lazım. Kim bana ne atıyor lan? Ha, gel buraya. Tamam. Bana barut getirmeyen e, bir silah kullanmam lazım. Yani barut gerektirmeyen bir mermi kullanmam lazım. O hangi silah bir bakalım şimdi. Ya üf. Neredesin? Hmm. Yani illa bunu çıkartıp denettirecek misin kardeşim? Şimdi bu bakırların hepsi pişsin. Hadi bakalım bekleyelim. Ama benim ilk önce bakır yerine şeyleri pişirmem lazım, demirleri. Bakalım biz hangi barut kullanmadan mermileri yapabiliriz. Aa, hepsiymiş. Sanırım barut kullanmadan yapabileceğimiz herhangi bir şey yokmuş. Hepsini yapmamız lazımmış. Öncelikle kendime bir demir blok yapmam lazım. Ondan sonra üç tane meşe kütüğü. Sonra şundan şöyle ve karşınıza silah ustası şimdi. Bununla hangi silahlar yapabilirim? Hmm, ben kendime hangisini yapacağım? Tabii ki nerede bu silah? Burada. altı tane lapis, her on tane herhangi bir kütük. Tamam. Yapabilirim. Sonunda istediğim yeri buldum. Ama kendime bir kova yapmam lazım. Kendime suyumu da aldım. Gel de bunun kırılmasını bekle.
Şükür sonunda. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Ben şey yapmayı unuttum. Çakmak. Hemen bir yerden bir çakmak taşı bulayım. Tamam ama önce bazı şeyler yapmam lazım ki. Şimdi hemen bize bir fortress lazım ve çok güzel. O Bastion buldum, bu harika bir şey de. Oha geldi. Git lan. Öldük. Birkaç defa daha öldüm ama en sonunda ile takas yapmayı başardım. on obsidian bana yeter bu kadar. Şimdi ve sonunda bir kale bulmayı başardım. Hemen şöyle bir girişimizi yapalım. Hemen şunları bir öldüreyim. Hadi gelin çıkın. Hadi hadi. Aa, karşıda da varmış. O kadar çatışmadan sonra. Ay. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Benim direkt şey yapmam lazım. Sadece beş tane var, daha eksik. Şimdi direkt mermi yapmam lazım. Nerede mühimmat? Hmm, dokuz milimetre nerede? dokuz milimetre. Çıktı mı? Hayır, hala çıkmamış. Oo. Tamam, bence yeter. Artık oyunu bitirmeye gidelim yani. Artık buradan gidelim bence. Şimdi bunu atalım. Nereye gidiyormuş? Tam da şuradan dümdüz yere. Ee, önce kendime bazı şeyler yapmam lazım. Nerede A K M? Ve A K M'mizi ürettik. Bize bir de bunun mermisi lazım. Mermisi yedi altmış iki bunun. Aa, ben yanlış mermi yapmışım ya. Hadi be, ben yanlış mermi yapmışım. yedi altmış ikinin otuz dokuz mermisini yapacakmış ama ben yedi altmış ikinin elli dört, elli dört milimetre mermisini yapmışım. Ee, yerin altını gösteriyor Ender gözü. Hadi bakalım gidelim, inşallah buluruz. Sonunda buldum. Hmm, bakalım gidelim şuralardan.
Düt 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 düt. Sonunda buldum. Sen dur bakayım. Sonunda geldik. Şuraya canlanma noktası ayarlayayım. Hemen. Sonunda geldi. Şimdi buna ne kadar? Oo. <laughs> Hemen canlı arttırmadan. Hadi öldürdüm. Bu çok kolay oldu. <laughs> Aşırı kolay oldu bu. Aşırı kolay. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.